Ağız kanseriyle alkol ve sigara arasında nasıl bağlantılar var?
Bu bahsettiğimiz unsurlar kanserojen, yani hücrelerin kendilerini yenileme, yeni hücre üretme aşamasında bu tip dış etkenler nedeniyle DNA yapılarının değişmesi ve kanser hücresine dönüşmesi. Bu mekanizma kendini çok hızlı yenileyen ağız dokularında olabilir. Vücudun diğer bölgelerinde de olabilir. En sık rastlanan kanserojen madde sigara, alkol, onun dışında ultraviyoleye çok maruz kalmak, yani güneş ışığında çok fazla durmak. Dalga boyu açısından kanserojen olma ihtimali hakkında şüpheler bulunan GSM bazlı manyetik alanlar içerisinde bulunmak. Onu henüz daha tıp tam açıklayamadı ama tabii
Evet, bu çok duyuluyor ve çok konuşuluyor ama daha bilimsel olarak veri o yok elimizde.
bu konuya da dikkat etmekte fayda var. Özellikle bilgisayarların Wi-Fi denilen manyetik alanlarla mekanlar içerisinde yayılması radyo frekanslarının. Gerçi radyo frekansları çok uzun, yüzyılı aşkındır dünyamızda var ve kanserojen olmadıkları biliniyor ama GSM'in frekansının yüksek olması bu konuda bir şüphe işareti doğuruyor.